Ah, yanılmıyorsam Abdi Bal ve eşi.
Yanılmadınız.
Hoş geldiniz efendim. 129. Daireniz hazır.
129 mu? Başka daireniz yok mu?
En iyi dairemizdir efendim. Şansınız var ki boştu.
Biliyorum, biliyorum ama...
Biliyor musunuz?
Evet.
Daha önce kalmış mıydınız?
Yok, bir arkadaşım kalmıştı da o vesileyle görmüştüm. Duvarların rengini beğenmemiştim biraz.
Anlıyorum efendim.
Evet.
128'i verelim o halde. Yalnız biraz küçüktür.
Olsun, zarar yok değil mi şekerim? Hmm.
Bu gece bize büyük bir yer lazım değil, değil mi canım?
Hayır, değil canım. <laughs> Bir şey içmek ister misin?
Hayır canım, yuvamızda içeriz.
Peki şekerim. He? Ne? Ne oluyor ya? Ne diyorsun, anlamıyorum ki.
Aa, gözünüz seyiriyor sizin.
Hangisi hanımefendi? Sağ gözümse iyi gelir bana.
İkisi birden.
Oo,
Canım. <laughs> Ah, sahi. Geldik. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Azra, sevgilim.
<laughs>
<laughs>
Oh!
Ah canım.
Nihayet yalnız kalabildik sevgilim, artık bizi kimse rahatsız edemez.
Hiç kimse... Dur.
Oh!
Aa, bu da ne? Kim gönderdi bunu?
Aşağıdaki.
Ne oluyor?
Oh, şampanya!
Otelimizin yeni evli çiftlere küçük bir hediyesi efendim.
Çok naziksiniz.
Teşekkür ederim efendim.
aşağıdaki kadın
Hangi aşağıdaki? Ne diyorsun?
Birinci karın Melike mutluluklar diler.
Melike!
Aşağıda!
Ha?
Aa, aa!
Ya ne yapıyorsunuz? Çaktıracaksınız be! Bir şey yok, bir şey.
Ama yavaş, belli edeceksin, yavaş ol aman.
Ne zaman geldi?
Ne yapıyorsunuz siz kuzum? Neden kaşınız gözünüz oynayıp duruyor öyle?
Benim mi kaşım gözüm oynuyor? Hiç farkında değilim karıcığım. <laughs>
Ya, farkında değil, evet. Eğer gene benim gözüm seyirdiyse, karşımdakinin de mutlaka gözü seyrir.
Hayırdır inşallah.
Hayır olsun efendim, müsaadenizle.
<laughs> Müsaadenizle.
Eğer bu otelde benden gizli bir şeyler dönüyorsa seni vururum!
Sizce durum nasıl şef?
Karışık.
Bir bit yeniği var bu işte ama.
Bit değil, güve!
Ha.
Nerede şimdi o güve yeniği kadın acaba?
Harp planı hazırlayan kumandan gibi dolaşıp duruyor.
Gözden kaçırmayalım.
Neden bu kadar heyecanlısın sevgilim? Oysa gelin benim. Ah, ben damat olacaktım ki.
Görürdün o zaman gününü.
Nereye gidiyorsun?
Bir sigara kalmamış da şimdi gelirim.
Canım, sen niye iniyorsun? Telefon et getirsinler.
Ha, telefon mu?
Hı?
Evet. Evet ama tıraş.
E?
Tabii damat tıraşı olmam lazım. <laughs>
Aa, delirdin mi sen?
Ha?
<laughs> Ne tıraşı canım, kaymak gibi yüzün.
Batmadı mı?
Ne batması, hissetmedim bile.
Sadece tıraş değil, masaj da yapıyorlar, rahatlıyorum.
Ben seni rahatlatırım.
Manikür de yaptırmam lazım sonra, tırnaklarım uzamış.
Manikürle ne ilgisi var bu işin?
Var, var, var.
Yok.
Yapma.
Yalancı! Baban mı yaptı o çocuk? Ah, bir gece olsun, ben gösteririm sana.
Güve indi şef.
Kadını arıyor herhalde.
Yukarıdaki ne olacak?
Aşağı inerse görürsün ne olacağını. Buyurun efendim.
Melike?
Abdi!
Ah!
Demek beni unutmadın. Bunu öğrenmek istedim sadece.
Kazadan sonra seni aradık. Her yerde aradık. Senden yıllarca haber bekledik sevgilim.
Ben de hep sana ve çocuklarıma kavuşacağım günü bekledim. Geçen 5 yılı anlatamam şimdi. Ama senin bana anlatacağın çok şeyin olmalı. Nasıl evlenebildin?
Ümidimi tamamıyla kaybetmiştim. Çocuklarla ilgilenecek birine ihtiyacım vardı. Annem yaşlanıyor. Seni o mu gönderdi buraya?
Evet.
Hmm. Seni çok sever annem.
Artık ne faydası var?
Var, bir çaresini bulacağız bu işin. Sen neredeydin bunca yıl?
Anlatırım, uzun hikaye o. Şimdi önemli olan bu durum. Nasıl bir çare bulacaksın?
Bilmiyorum, bildiğim tek şey varsa seni çok seviyorum.
Aa!
Her şeyi sessizce halletmeliyiz, rezalete meydan vermeden.
Elim kolum bağlı bekleyecek miyim? Çıldırırım! Seni başka bir kadınla düşünemem. Evlenmiş olsam bile gidelim, kaçalım buradan, ne olur!
Hemen olmaz, hemen olmaz!
Seni burada mı bırakacağım o kadınla? Balayımızı geçirdiğimiz bu otelde ben de burada kalacağım, hiçbir yere gitmeyeceğim!
Şimdi inerse rezalet çıkarır.
Bana ne?
Sana söz veriyorum, elimi bile sürmeyeceğim ona.
Emin olmam lazım.
Peki, önce sana bir oda bulalım. Kimliğini katiyen belli etmeyeceksin. Öğrenirse hiçbir şey yapamayız, tamam mı?
Tamam.
Heh.
Buyurun efendim, bir arzunuz mu vardı?
Evet, bir daire rica ediyorum.
Başka bir daire mi?
<laughs> Evet.
Acaba 129 numaralı daire boş mu?
129 mu daire mi?
Evet, 129, 129 numaralı oda yani.
Yani yanınızdaki daire.
Evet. Yanımdan hiç ayıramayacağım biridir hanımefendi.
Balayınızda da mı?
Evet.
Efendim? Hayır efendim, burası kuaför değil, resepsiyon.
Affedersiniz, Abdi Bal Bey'i aratır mısınız lütfen?
Abdibal Bey mi?
Ha? Yok, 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 yok.
Burada yok efendim.
Dışarı çıktı, dışarı, dışarı.
Dışarı çıkmış efendim. Çıktı yani, az önce çıktı.
Emin misiniz?
Tabii, gözlerimle gördüm hanımefendi.
Gözlerinizle mi?
Başka neyimle göreceğim? Peki, bulduralım.
Teşekkür ederim. Neden çıkar dışarı? Ah, bir sürpriz yapacak bana belki. Bir mücevher, bir balayı hediyesi. Oh, hazırlanayım. Oh!
Hayır, karın değil. Karılarından biriyim. Yan yana iki otel dairesi, burada eski karın, orada yeni karın.
Sen benim ilk ve son karımsın Melike.
Yo, hayır, ben artık karın değilim, senin dokunma bana.
Hala karımsın. Biz seninle boşanmadık. Mahkeme sadece senin ölü olduğunu ve benim yeniden evlenebileceğimi kabul etti, o kadar.
Ölü olmadığıma göre?
Mahkemenin verdiği karar düşer.
Ama evlisin başkasıyla.
Felaket de orada işte.
Gördüm onu. Çok da güzel.
Fena değil.
Hah, beni sevseydin çirkin bir kızla evlenirdin.
Resepsiyon mu?
Evet efendim.
Kocamı hala bulamadınız mı?
Hangi kocanız? Pardon, kaç numaradasınız? Abdi Bal mı? Aratıyorum efendim. 129'u bağlayın.
Seni istiyorlar.
Buyurun.
Karınız sizi arıyor Bal Bey. Bağlayayım mı?
Hayır hayır. Zaten ben de şimdi onun yanına gidecektim.
Acele edin lütfen. Sizi bulmaları için polise telefon edeceğini söyledi. Polisin de sizi yandaki dairede bulması hiç iyi olmaz, değil mi?
Olmaz, olmaz! Ne yapacak bu kadın beni ya?
Hanımefendinin ne yapacağını bilmem ama asıl siz ne yapacaksınız çok merak ediyorum.
Ben de öyle. Ben de öyle. <laughs>
Efendim.
Kocanız bulundu efendim, geliyorlar.
Söyleyin biraz acele etsin.
Neredeyse odanıza girmek üzeredir efendim.
Abdi! Ne istiyorsun?
Yatağınızı düzeltmeye geldim efendim.
Bozulmadı ki düzeltesin.
Senin dirildiğini, geri geldiğini söyleyemem. İş inada biner bu sefer. Boşanması için başka bir yol bulmalıyım.
Beni seviyorsan söylersin.
Seviyorsan mı? Bu sözün kırdı beni. Eğer kırkında okunan mevlutta bulunsaydın söylemezdim bunu. Tam 40 hafız vardı. Ağlamaktan gözlerim şişti.
İnanmam.
<laughs>
Karınız sizi bekliyor, sizse onun burnunun dibinde başka bir kadınla...
Yanılıyorsunuz. Başka bir kadın değilim ben.
Burası namuslu bir oteldir hanımefendi. Bir şikayet olmamış, bir polis vakası görülmemiştir burada. Kadın polise haber vereceğim diyor, sizse...
Sizse beyefendi!
Hareme çevirdiniz oteli.
Bir dakika bak.
Lütfen karar verin.
Ya bir dakika.
129 mu, 128 mi?
Bir dakika kardeşim.
Bu hanımlardan birinin bu otelden gitmesi lazım.
Çok doğru, müdür bey haklı. 128 gitsin. Ah, bu daireyi öyle severim ki müdür bey.
Daha önce kaldınız mı burada?
Tabii, balayımızı burada geçirdik. Söylesene sevgilim, ne kadar sevdiğimizi söylesene.
Çok. <laughs>
Ya sizin aklınızda bir bozukluk var ya da ben tozutuyorum.
Bu hanım benim karım müdür bey.
Ha? Öteki ne?
O da karım.
Ne? Olmaz öyle şey! Olmaz öyle şey! Olmaz öyle şey! Na na nay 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 nay.
Olur öyle şey, bakın ne olur yardım edin bana.
Ben nasıl yardım ederim size? Bu zamanda bir kadını bile idare edemiyor insan!
Ya, bir de beni düşünün. İki kadını birden idare edeceğim.
Allah yardım etsin.
Amin canım.
Hadi şekerim, beylerle gidip durumu gelin hanıma anlat.
Hadi.
Ah! Anahtarımı orada unuttum, şimdi alır gelirim.
Ha, durun! Bu anahtar her kapıyı açar.
Ne dediniz anlamadım. Müdür de mi kayıp? Ben şimdi gidiyorum polise.
Hadi, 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 yapma!
Oh, ne adam be?
Oh, nefret ediyorum senden, nefret ediyorum!
Ya, öyle mi? Çok memnun oldum, gidiyorum
Bir yere gidemezsin! Haklı değil miyim ama? Filtreli sigara arar gibi kocamı arıyorum dört bir yanda. Nasıl ihmal edersin beni? Güzel değil miyim yoksa? Ne olur alıcı gözle bak bana.
Bacaklara bak! Kapat, kapat Allah'ını seversen, kapat, dayanamam yoksa!
Ne olur Abdi, bir defa da alıcı gözle bak bana.
Bakamam.
Neden ama?
Dayanamam da ondan. Sevgilim, bak. Dur Azra, yapma. Daha erken.
Her şeyimle seninim. Kalbimle, vücudumla, her şeyimle. Seni deliler gibi seviyorum. Neydi o gürültü?
Şeydi o, gürültüydü. <laughs> Kedi.
İç bakalım. Yalvarırım yapma Azra, ne olur fena alıyorum.
Pislik!
Oynama.
Ben de fena olman için yapıyorum zaten.
He? O da ne? Yapma! Yapma, bayılırım ama!
Ben de seni çırılçıplak soyarım, beraber bayılırım.
Deme Allah aşkına!
Ya.
Yedim seni Abdi! Yedim!
Kimdi o?
Kimdi o? Ha, o mu? Ne bileyim ben, niye sordun?
Niye sorduğunu var mı, bize bakıyordu.
Aa, sahi mi? Hiç farkında değilim. <laughs>
Röntgenci kadına da ilk defa rastlıyorum.
Her şey oldu kadınlar, röntgenci niye olmasınlar? <laughs>
Gelsene içeri şekerim, demin balkona çıkmak istemiyordun, şimdi de yatağa girmek istemiyorsun.
Dışarısı yataktan daha romantik, gel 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 gel.
Ama balkonda sevişemeyiz ki sevgilim, gel içeri hadi.
Biraz sevişmesek ne olur sanki ha?
Aa!
Ay. Sana çok önemli bir şeyden söz edeceğim.
Aşkımızdan mı hayatım?
Hayır, komşumuzdan.
Aşkımızdan daha ciddi ne olabilir bu gece?
Ben sana gösteririm, bırak!
<laughs> Canım benim, o canım bir tanem, o bu kuşunun pukunun şunun kokuşunun, bir tanem. Çekil, çekil be! Gitsene be!
Ha, bırak, ayrıl, ayrıl!
Ya git be, git, git! <laughs> Gitsene be, git! Çekil, çekil, çekil!
Hadi söyle, söyle! Söylesene!
Tamam, söyleyeceğim!
Ne söyleyeceksin?
Şey sevgilim, ben biraz da korkuyorum bu geceden, pek kolay olmayacak gibi.
Hiç merak etme sevgilim, gayet kolay olacak, hem de çok kolay olacak.
Kolay değil, olay olacak.
Ben sana bunun hesabını sorarım!
Çekil, çekil diyorum sana! Çekil, çekil diyorum sana!
Görürsün sen, keseceğim seni, göreceksin!
Eyvah! Müdür gitti!